Herkese merhabalar. Papatya Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'a özel çeşit çeşit mini pideler hazırlıyorum. Öncelikle geniş bir yoğurma kabıma bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker ve bir su bardağı unumu alıyorum ve kuru malzemelerimi karıştırıyorum. Üzerine bir su bardağı sıcak suyumu ekliyorum ve pürüzsüz bir hale gelene kadar karıştırıyorum. Üzerine streç folyo ile kapatıp on dakika bekletiyorum. on dakika sonra üzerini açıyorum. Gördüğünüz gibi mayamız çok güzel aktif hale gelmiş. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ve üzerine bir su bardağı sıcak su, bir su bardağı sıcak süt ve bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum ve harcımı tekrar karıştırıyorum. Yanıma almış olduğum unumu yavaş yavaş dikkatli bir şekilde ekleyerek önce spatula ile toparlıyorum. Daha sonra hamurumuzun kıvamını anlamak için elimle devam yoğuruyorum. Hamurumuzu bir müddet yoğurduktan sonra elime bir yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum ve mutlaka bu aşamada on dakika daha devam yoğuruyorum. Hamurumu masama alıyorum. Kenarlarından ortasına doğru toparlıyorum. Hamurumu güzel bir şekilde toparladıktan sonra sizlere yakından kıvamını göstermek istiyorum. Ele yapışan yumuşak bir hamur oldu. Tekrar kabıma alıyorum ve üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuzun mayası geldi. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak, ne kadar yumuşak olursa o kadar pide hamurumuz güzel oluyor arkadaşlar. Hamurumuzun maya kokusu çıkması için güzel bir şekilde yoğurduktan sonra masama alıyorum. Toparlıyorum ve sekiz adet küçük bezeler hazırlıyorum.
Hazırlamış olduğum bezelerimi fırın kağıdımın üzerine alıyorum. Üzerlerini örtüp yirmi dakika bekletiyorum. yirmi dakika sonra bezelerimi tatlı tabağı büyüklüğünde elimle açıyorum ve tepsilerime alıyorum. Ve hemen ikinci tepsimi hazırlıyorum. Açmış olduğum hamurlarımın kenarına kaşar rendesi koyuyorum. Hamurumuzu kenarlarından ortasına doğru kapatıyorum. Üzerine örtüyorum ve yirmi dakika beklemeye alıyorum. Pidelerimizin üzerine sürmek için iki tane yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı yoğurdumu güzel bir şekilde karıştırıyorum. Fazla bastırmadan dikkatli bir şekilde pidelerimin üzerine sürüyorum. Ve pidelerime şekiller veriyorum. Ben iki tane pidemin üzerine ay çekirdeği ve kabak çekirdeği karışımı serpiyorum. Diğer ikisini susamlı yapacağım arkadaşlar. Sizler de damak zevkinize göre hangisini daha çok seviyorsanız onu ekleyebilirsiniz.
Pidelerimiz fırına vermek için hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz otuz derece fırına kontrollü bir şekilde pişmeye verdim. Ve hemen ikinci tepsimi hazırlıyorum. Yüzlerine yine dikkatli bir şekilde yoğurt ve yumurta karışımımı sürüyorum. Ve şekillerini veriyorum. Ortalarına ve kenarlarına kaşar dilimleri koyuyorum. İki tanesinin üzerine normal susam, iki tanesine çörek otu serptikten sonra ikinci tepsimi de fırına verdim arkadaşlar. Evet, pidelerimiz bitti. Gerçekten hepsi de birbirinden lezzetli, şahane oldular. Sizler de dilerseniz iftara, dilerseniz sahura bu şekilde çeşit çeşit bu mini pideleri hazırlayabilirsiniz. İster bol çekirdekli, isterseniz sade, isterseniz bol kaşarlı, tercih sizin. Ben hemen yanına çayımı da hazırladım ve ilk olarak sizlere bol kaşarlı pidemi kesip ortadan göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, şahane oldu. İkinci olarak çekirdekli pidemi kesiyorum. Gerçekten eğer sizler de çekirdekli ekmekleri seviyorsanız çok yakışıyor. İnanılmaz lezzetli oldu arkadaşlar. Ve en son bol susamlı pidemi gösteriyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli, şahane oldu. Yumuşacık, mis gibi arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinize huzur dolu, sağlıklı, güzel Ramazanlar diliyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.